Öyle bir atama sakın şüpheniz olmasın dedi. Maçtan önce bir hakem grubuyla konuştuk. Biz gördüğümüzü çalacağız dediler. Ama bize içeride dediği pozisyondan sonra sizin yüzünüzden yedi maç ceza aldım dedi. Ve de ben bu kararım bu dedi. Ama doksan artı on ikide İskenderun'da çalınan kamuoyunun takdiridir, gördük penaltısını. Haftaya yani devre bitti. İlk maçımız yine İskenderunspor'la. Artık bir şey demiyoruz. Kamuoyunun takdiri ama içerideki pozisyonu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Verilmeyen bir tane golümüz, verilmeyen bir tane penaltımız var. Hak burada biz doğranıyoruz. Ya M H K tarafından ya başka bir T F F tarafından. Ama isyan edeceğiz. Ama bu takımın yanında, yanında duracağız. Bu takımı yalnız bırakmayacağız. Ne olursa olsun. Kamuoyunu takdiri herkes izleyip görecek. Taraftar şehir burada. Çocuklar teşekkür ederim hepsine. Bu kadar söylüyorum. Sağ ol, sağ ol.
Balıkesir'de kimse başa çıkamaz. Sahada kötü oyun oyun oynayabiliriz. Sahada çok kötü olabiliriz ama hakem yüzünden yenilemeyiz.
Ben eski futbolcu Abdullah. Ben eski futbolcu Abdullah.
Böyle bir şey olmaz.
sekiz dakika duraklama var, iki dakika duraklama veriyor. Ben saat tuttum. Hakem on para etmez. on beş dakika İskenderun'la maç uzatıyor. Burada sekiz dakika duraklama var, iki dakika uzatıyor. sekiz dakika duraklama. Ben Balıkesirspor'da top oynadım. Aram olsun.
Bu memleket her zaman ayakta ve e, bu takımın da her zaman arkasında ama biraz sadece bize, yani onlar da sahada da kendilerini göstersinler. Bize oldukça kendimizi gösterdik. Trabzon'a iki bin buçuk yani iki bin beş yüz kilometre kendim gittim. E, atkının bildiğin hani şey olur ya, onun içinde yattık abi. Kendim soğumu çektim.